Arkadaşlar merhaba. Bu Archer'in, yani Beko ısıtıcılı bir kurutma makinesi. Modeli de D yetmiş iki K T. Buna benzer ısıtıcılı modellerde bakın temizlik yapılmadığı zaman içerisi doluyor. Altta şuradan, yani bakıma göndermediğiniz zaman şu halleri görüyorsunuz. Şu kondenser çok pis kaldığı zaman buradan arkada hava kanalı var. Buraya giden hava parçacıkları oluyor. Normal kazanın içinden gidenler oluyor. Bu arkadan bu aşağılara iniyor. Bakın burada bir su gideri var. Buraya gelen su parçalarını temizlemek için bu tıkandığı zaman görüyorsunuz tıkalı. Şimdi bu ısıtıcı yeni. Ee, bura tıkandığı zaman bu fermuarı dönerken buradan ısıtıcıya su atıyor. Kısa devreye neden oluyor. Kart ve ısıtıcı bozuluyor. Genelde sadece ısıtıcı bozulur ama bunlar takım değişiyor. Uyumsuzluk olabiliyor. Çünkü o yüzden ikisi beraber değişiyor. Yani bir iki senede bir bakıma göndermeniz gerekir. Ya da kendiniz artık temizlersiniz. Orasını bilemem. Şuraları önemli. Şuranın içine bu buradan çıkıyor. Buradaki tıkanmayı açmanız lazım. Şu fanların ağızlarını görüyorsunuz. Bu zaten şu şekilde ses yapar. Fan dengesi döndüğünde. Şurada bir deposu var. Buranın içini pamuk dolar. Depo taşma hatası verir. Veyahut da işte sağa sola su taşar. Dediğim gibi bunlar bakımı önemli. En az bir iki senede bir yaptırmanız lazım. Bu da bir böyle videosu. Şimdi takarken dedim videosunu çekeyim de bir uyarı videosu olsun. Parçalarını takacağız, temizleyeceğiz. Sonra test alacağız. Zaten haline görüyorsunuz. Yani iyi bile kullanmış. üç dört sene kullanmış ama işte ne zaman bozulacağı belli olmuyor. Bozulmasını istemiyorsanız bakımını ya kendiniz yapacaksınız ya bakıma göndereceksiniz. Kanala abone olursanız sevinirim. İyi günler.